Nasılsınız?
Tabii ki.
Neler yapıyorsunuz?
İyiyim, ne yapayım valla. Aynı şeyler. Ailemle vakit geçiriyorum. Proje bekliyorum. Güzel şeyler, güzel toplantılar yapıyorum. Böyle, sen nasılsın, iyi misin?
Çok şükür her şey yolunda. Şıkır şıkır olmuşsunuz bugün. Çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Bir Ay çok teşekkür ederim.
Nazar değmesin diyelim. Bir davete falan mı katılacaksınız?
Evet, bir davete katılacağım. Hatta geciktik. Siz niye buradasınız? Hadi gidelim.
<laughs> Sizi beklediğimiz için.
<laughs>
Ee, projeler derken proje bekliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam en son bir deniz kızını canlandıracaktınız bir dizinizde. Yanlış mı hatırlıyorum? Yanlış bir bilgi mi?
Evet. Yani henüz daha net olmayan bir bilgi.
<laughs>
Evet, henüz öyle bir şey söylemedim.
Var mı peki? Var mı peki böyle bir şey?
Biz şu an konuştuğumuz birkaç proje var. En yakın zamanda netleşecek. İnşallah güzel şeyler olacak.
Hayırlısı olsun diyelim. Peki e, şey de sormak istiyorum. Bunu da yanlış hatırlamıyorsam tekrar düzeltin. Amerika'ya gidip bir eğitim, hani e, oyunculukla ilgili bir eğitim alacaktınız hani bir vardı.
Evet ya, öyle bir niyetim vardı ama işte biraz sağlık durumlarından kaynaklı öyle tekrar ertelendi. İnşallah en kısa zamanda gidebilirim.
En kısa zaman sağlık durumları o zaman düzeldi.
Evet.
İyiye gidiyor galiba.
İnşallah, evet.